A B C üçgeni ile A D E üçgeninin benzer olduğunu söylüyor. Benzer üçgenlerde karşılıklı açılar eş olduğundan A B C üçgeninin A açısı, buraya A dersem kırk artı A, A D E üçgeninin A açısı kırk artı A olması gerekir. Bu durumda A E A K açısı kırk derecedir. Üçgende bir dış açı kendisine komşu olmayan iç açıların toplamı olduğundan alfa açısı yetmiş beş derece olarak bulunur. Temel benzerlikten altının ona oranı A E'nin A B'ye oranı olduğu gibi A F'nin A C'ye oranıdır. altının ona oranını sadeleştirirsem üçe beş oranı var. O halde A F'ye üç A dersem A C'nin beş A olması için F C'nin iki A olması gerektiğini görüyorum. A C D üçgeninde temel benzerlik kullanırsam yine üçün beşe oranı ne olacaktır? dördün x'e oranı olacaktır. Buradan x yirmi bölü üç olarak elde edilir. A B K üçgeninde temel benzerlikten D E'nin B K'ya oranı dört bölü altı, iki bölü üç, A E'nin A K'ya oranıdır. A E'ye iki A dersem A K'nın üç A olması için K E'ye ne demem lazım? A demem lazım. A K C üçgeninde temel benzerliği kullanırsam da A'ya üç A oranı var. Yani bire üç oranı var. birin üçe oranı sekizin x'e oranı olduğundan x yirmi dört santim olarak elde edilir. A B C eşkenar üçgense kenarortay yüksekliktir. Ağırlık merkezi olması sebebiyle bire iki oranı olduğundan F G'ye iki A dersem ikiye üç oranı var bakın. Burası üç A elde edilir. Bu durumda A B uzunluğu altı A'dır. otuz altmış doksan üçgeninden. Burada da yine bire iki oranı olduğundan B F iki A, F G dört A elde edilir. F G iki A, F B de iki A, dört A yirmi dört ise A altı, altı A otuz altı, yani eşkenar üçgenin bir kenarı otuz altı olarak bulunmuş olur. A D B C'ye paralel olduğundan burada kelebek benzerliğinden A T'nin T C oranı dördün ona oranı, yani ikiye beş oranı var. iki A dersem burası ne olacak? beş A olacak. Eşkenar üçgenin bir kenarı yedi A olduğuna göre A B uzunluğu da yedi A'dır. Buradan A B'nin A T'ye oranı yedi bölü ikiden üç buçuk olarak bulunur. Temel benzerlikten ikinin altıya oranı B F'nin B C'ye oranıdır. ikiye altı bire üç oranı olduğu için buraya A dersem tamamının üç A olması için F C iki A, A dört olduğundan iki A sekiz olarak bulunur. C A B üçgeninde temel benzerlik kullanırsam da ikinin üçe oranı bize ikinin A B'ye oranını vereceğinden A B uzunluğu yine nedir? üçtür. Buradan üç artı sekiz on bir olarak bulunur. Verilen eşitlikten B E'ye dört A dersem E C üç A. B E dört A, E C üç A ve temel benzerlikten B E'nin B C'ye oranı dört bölü yedi. O halde D E'ye dört x dersem B yedi x demektir. A artı B on bir x eşittir yirmi ikiden x iki, A dört x olduğu için sekiz olur. Eşit açılara A dersem, buraya da B dersem, A E D üçgenin açıları B ve A, A B C üçgenin açıları da B ve A olduğu için açı açı benzerliğinden bu iki üçgen benzer. İki açısı eşitse diğer açıları da eşit olduğu için buraya C dersem B açısının da C olduğunu söylerim. Benzerliği yazarsam A'nın karşısındaki ikinin A'nın karşısındaki büyük üçgende altıya oranı, C'nin karşısında küçük üçgendeki dördün C'nin karşısında büyük üçgendeki iki artı x'e oranı olduğundan iki artı x eşittir on iki ve x on santim olarak bulunur. E B'ye A dersem A E dört A'dır. A D C dik üçgeni üç dört beş üçgenidir. A E'nin E B'ye oranı aynı zamanda A F'nin F C'ye oranı olduğundan buraya dört B dersem F C B. Zaten A C beş santim olduğu için A F dört, F C de bir santimdir. A F uzunluğu sorulduğuna göre cevap dörttür. A E'ye iki A dersem E C üç A.
iki A, E C üç A. A E'nin E C'ye oranı A D'nin D B'ye oranı olduğu için buraya iki B dersem burası da üç B olur. Paralellikten ve iç ters açılardan dolayı zaten D E üç ise D B'nin de üç olması gerekir. Yani B birdir. B D üç olduğuna göre A D de iki santim olur. Açılara A ve B diyorum. Yani A artı B doksan derece. Büyük üçgene göre düşünürsem açılardan biri A, biri doksan olduğu için diğer açıların toplamının doksan olması gerekiyor. O halde A B C açısının B olması gerektiğini söylerim. Bu durumda D E C üçgeni ile B A C üçgeni benzer olur. Açıların eşitliğinden. Benzerliği yazarsam A D'ye X diyelim. X'i arıyoruz. Küçük üçgende B'nin karşısındaki altının büyük üçgende B'nin karşısındaki yedi artı X oranı, küçük üçgende hipotenüsün büyük üçgende hipotenüs ona oranı olacaktır. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımda kırk dokuz artı yedi x ve x on bir bölü yedidir. Bakın paralellik verilmiş. Burada da özelliği uyguluyorum. Özellik şu: bir bölü x eşittir bir bölü iki artı bir bölü üç. Buradan beş bölü altı. bir bölü x beş bölü altı ise x nedir? altı bölü beştir.